Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de sağlık devam ediyor. Evet, obezite ve metabolik cerrahi uzmanımız operatör doktor Gürhan Güngör. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan. <laughs> İyiyim, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sizler nasılsınız?
Çok iyiyiz.
Çok güzel gördüm sizi.
Evet, sizi ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
Çünkü bu konular, sağlık konuları çok ama çok mühim. Evet, sağlıklı yaşamı destekliyorsunuz.
Evet.
Sporu destekliyorsunuz, sağlıklı yaşamı destekliyorsunuz.
Evet.
Ama tabii ki konu geldi ki obeziteye, obezite tanısını koyduğunuz an bu kişiler kimler olur?
Evet.
Yani mesela 100 kilo bir kişi, yağ oranını tabii ki tanımlayarak siz bu kişiye bu tanıyı koyabilir misiniz?
Evet. Evet. Şöyle, evet, biz şimdi hastaya geldiği zaman zaten muayene ediyoruz.
Boy ve kilo.
Bu kilo bizim özel tartılarımızda, vücut analiz cihazlarımıza bakıyoruz. Vücuttaki yağlanmaya bakıyoruz. Hastanın bir anamnezini alıyoruz.
Hı hı.
Bu kiloyla ne kadar yaşadın? Ne yaptın?
Analiz.
Evet, evet. Yani geçmişini bir sorguluyoruz bu hastanın. Neden bu kilodasın? Ya bununla ilgili bu kilodan kurtulmak için, bu yağ kütlesinden kurtulmak için neler yaptın?
Hı hı.
Bir anlat bakalım diyoruz.
Belki her şeyi denedi.
Evet.
Hı hı.
Yani çok bu hikayeler çok fazla yani biz, evet, evet.
Çok.
Bizim ameliyat kriterlerimizde, obezite cerrahisinin ameliyat kriterlerimizde belli başlı kriterlerimiz var. Biz şunu diyoruz, vücut kitle endeksiniz 35 üzerine çıktı. Yani vücutta bir 35 kilo, 40 kilo yağ var. Ek olarak tansiyon başladı, şeker, insülin direnci.
Tabii. Hastalıklar beraberinde geliyor.
Evet, evet. Şeker hastalığı başladı. Kalbiniz sıkışmaya başladı. Beliniz ağrıyor, beyin cerrahına gitmişsiniz, diz ağrısından dolayı ortopediye gitmişsiniz falan. Bunlar bir çare bulamamışsınız.
Bacak ağrıları.
Evet.
Hı hı.
Gece horlamalar, zaten gece uyku apneleri.
Uyku apneleri.
Bunların hepsi obezitenin yarattığı sorunlardır. Ve bunları yaşıyorsa eğer, 35, vücut kitle endeksi 35 üzerine çıkmış, bunları yaşıyor ve önümüz geçmiş bir yıl içerisinde sıkı bir diyet ve spora rağmen bunu veremediyse eğer, biz bu hastaya diyoruz ki siz artık ameliyat olun.
Evet. O zaman siz tanıyı koyup kararı veriyorsunuz.
Sadece dünya... Evet, evet. Ya zaten Dünya Sağlık Örgütü de bunu der. Dünya Sağlık Örgütü morbid obez hasta son bir yıl içerisinde yeterli mücadeleye rağmen bu kiloyu veremediyse eğer, bu hastayı daha fazla oyalamayın.
Destekliyor.
Çünkü bu artık bundan kurtulamayacak.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu hastanın oyalamasına gerek yok. Bu hastayı artık ameliyat edin der Dünya Sağlık Örgütü.
Hı hı.
Ya da şu da var, bir kriterde, diğer kriterimiz var. Vücut kitle endeksi 40, yani daha da fazla kilosu var ama hiçbir hastalığı yok.
Hiçbir hastalığı yok diye yine beklemeye gerek yok. Çünkü bu hastalıklar mutlaka olacak. Şimdi obez tabii getirir.
Beraberinde getiriyor çünkü bir süre sonra.
Kaçamaz. Yani bir morbid obez hasta insülin direncinden kaçamaz.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında diyabetten kaçamaz. Mümkün değil. Tansiyondan kaçamaz. Eklem ağrılarından kaçamaz. Çünkü bu vücut evet.
Çok doğru. Spor da yapamıyor. Fazla ağırlıktan dolayı, yani vücudunun ağırlığından dolayı
Aynen şimdi evet hasta şunu diyor zaten. Hocam diyor ben spor salonuna gittim ama diyor yani bir yürüyüp banda çıktım diyor. Dizlerim bitti diyor. Akşam yani ertesi gün doktora gittim diyor. Olmadı. Yani çünkü nasıl olsun?
taşımıyor vücut.
Taşımaz. Bakın 1 kilo fazla dizde 3 kilo 3 kilo basınç yapıyor.
Ağırlık veriyor.
Verir yani.
Hı hı.
Ben hastalara şunu diyorum. Şu an üzerinizde 40 kilo yağ taşıyorsunuz. Tamam vereyim elinize bir 5 kilo bir yağ tenekesi ya da bir şey. Alın evinize götürün ne olacaksınız?
Hı hı.
Bakın.
Bakın.
Evet. Ya da ben genelde örneklemelere taşıt üzerinden veririm. Mesela nereden geldiniz? İşte yoldan arabanıza geldi. Arabanın üzerine bir 2 ton atın bakalım arabanın üzerine. Birkaç defa daha gidip gelin.
Hı hı.
O araba en son tamirciye gider. Siz de şu an bir taşıtsınız ve üzerinizde fazla bir 40 kilo yağ taşıyorsunuz. Onun için sürekli tamirci dediğimiz bir şey <laughs> meslektaşlarıma gidiyorsunuz ve buna çözüm bulamıyorsunuz.
Evet.
Bulamaz. Yağ bataklığından kurtulmadığı müddetçe bir morbid obez hiçbir hastalığına çare bulamaz.
Hı hı.
Ancak sinek avlar. Ne olur? İşte şekeri çıkar, şeker hapı yazılır.
Hı hı.
Bu sinek avlamadır. Tansiyonu çıkar, tansiyon hapı yazılır. Bu sinek avlamadır. Beli ağrır, dizi ağrır. İşte iğneler, evet iğneler yapılır.
Bel ağrısı, diz ağrısı,
Bu sinek avlar. Yani yağ aynen.
skolyoz, omurgada eğilim.
Hepsini yapıyor.
Hepsini yapıyor.
Bu yağ bataklığı kurumadığı müddetçe bu hastaların ömürleri morbid obezlerin içinde hastalıklarla geçiyor.
Kısalıyor.
Biz ne yapıyoruz? Kendi yaptığımız iş şu. Biz bu yağ bataklığını kurutuyoruz. Sinek avlamıyoruz.
Evet, ne güzel. Peki karar verdiğiniz, kabul ettiğiniz bu hastayı, bu hasta uygundur, biz bunun evet ameliyatını cerrahi yöntemle yapacağız dediğiniz kişinin nasıl bir hazırlık yapması gerekiyor?
Şöyle bizim hazırlık süre...
Sağlık kontrolleri vesaire.
Tabii. Şimdi biz bu hasta grupları zor bir hasta. Yani biz morbid obez hasta grubuyla mücadele ediyoruz ve zor hasta grupları. Çünkü özellikle yaş ilerledikçe bu hastaların ek hastalıkları çok artıp kalbi yoruluyor, akciğeri yoruluyor, karaciğeri büyüyor.
Tabii ki.
Kocaman biz karaciğerler görüyoruz, inanamazsınız yani. Yağlı karaciğerler.
O da ne kadar kötü bir şey sağlık açısından.
Tabii. Karaciğer yağlanması kesin %100 zaten. <laughs> Ben daha morbid obez hasta olup da karaciğer yağlanması olmayan hasta görmedim.
Hı hı.
Şimdi biz bu hasta grubunun önce bir muayenesini yapıyoruz.
Tamam.
Geçmişi sorguluyoruz. Daha önce MI geçirdiniz mi? Diyaliz var mı? Şeker için insülin kullanıyor musunuz? İşte tansiyon hapları var mı?
Hı hı.
Bu tarz ön bir muayenemizi yapıyoruz. Ondan sonra biz bu hastaların ayrıntılı check-up tetkiklerini yapıyoruz. Kan tahlilleri, evet, EKG'si, ultrasonu, tüm batın ultrasonu.
Hepsi.
Benim kendi pratiğimde bütün check-up'lar yapıldıktan sonra anestezi uygun verirse hastaya ben o şekilde, evet.
Evet, işte onu soracaktım tam.
Yani anestezi uygun verirse evet bu hasta anestezi alabilir.
Alabilir, bir sorunu yok.
Evet dedikten sonra ben hastanın endoskopisini yapıyorum. Midesini Uyutarak mide içine bakıyorum. Ondan sonra da hastayı ameliyat alıyorum.
Hı hı.
Süreç böyle.
Ön kontrollerinizi bayağı bir sağlam bir şekilde yapıyorsunuz.
Tabii tabii. Yani bazı hastalar var mesela riskli hasta grubu. Biz bunlara diyoruz ki mesela kalple ilgili ciddi bir risk varsa ek konsültasyonlar, evet, göğüsle ilgili sıkıntı varsa ek konsültasyonlar yaptırıyoruz.
Almıyorsunuz.
Her şeyin
Garantilemek istiyorsunuz.
evet, yani obezite cerrahisi riskli bir cerrahidir.
Hı hı.
Onun için hastalar da burada düşünen hastalar da iyi dinlesinler.
Hı hı.
Çok dikkatli seçimlerle gitmesi lazım. Obezite cerrahisinin pek böyle gri alanı yoktur yani.
Çok doğru. Ne kadar doğru, dürüst, böyle çok güzel anlatıyorsunuz gerçekten.
Evet.
Çünkü
Çok çok gri alanları yok.
daha önceki yaptığım programlarda da yine böyle sizin gibi hocaları ağırlamıştım. Ve sonra da çok büyük bir furya oldu. Sizin sektörde özellikle.
Öyle. Evet, evet.
Yani olumlu olumsuz bir sürü şeyler duyduk tabii. Siz ama çok garantici böyle her şeyin yani en son anesteziye gelene kadar büyük bir check-up'tan geçiriyorsunuz hastanızı.
Tabii. Öyle yapmak zorundayız.
Evet, bu zorunlu.
Yani evet.
Peki sonra nasıl bir süreç bekliyor bu hastayı?
Şimdi obezite cerrahi sonrasında olumlusu da olumsuz da.
Olumlu olumsuz. Hı hı.
Obezite cerrahisinde şöyle, biz bütün süreçler bitti, ameliyatı aldım. Ben genelde ameliyat sürem benim 30 dakika, 40 dakika civarındadır.
O civarda.
Evet, yani
Bayağı kısa.
<laughs> evet, daha da kısa.
Düşündüğünüzde.
Evet, yani şöyle, sürekli ben bu cerrahinin içinde, hayatımın içinde geçiyor. Günlük ortalama 3-4 rutinde yapıyoruz. Ameliyattan sonra bir 6 saat hasta yatağında dinlenir. O narkoz atma döneminde biz hastaya deriz ki yatağınızda dinlenin.
Hı hı.
6. saatten sonra biz hastayı yürütmeye başlarız. Böyle günlerce aç kalma, yoğun bakımlar falan o tarz süreçler olmaz. Hastayı 6. saatte yürütür, ayağa kaldırır ve direkt hemen ben hastaya suyunu içiririm.
Yani normal hayatına onu hızlı bir şekilde tekrar geri döndürmeye çalışıyorsunuz.
Evet, evet. Başlatırız. Aynen.
Hı hı.
Zaten kapalı ameliyat. Yani evet, 4 ya da 5 delik kullanıyorum ben.
Kapalı ameliyat.
Böyle büyük kesileri olmaz. Hasta 6. saatten sonra ayağa kalktığında bütün günlük rutin işlerini yapabilecek seviyede olur. Zaten bize gelen yurt dışı olsun, il dışı hastalar konuştuğumuzda biz şey diyoruz, yani herhangi bir refakatçiyle gelmenize gerek yok. Çünkü 6. saatten sonra bütün kendi işlerinizi kendiniz yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ben evet, minik minik, aynen minik minik kesiler var.
Kesi de yok. Kesi yok. Hı hı.
Evet, evet.
Küçük yani.
İkinci gün ben 2 gün hastaneye yatırıyorum hastayı. 2 gün gözümün önünde kalsın istiyorum. İkinci günden sonra taburcu ediyorum ve taburcu ederken hastalara ağrı kesici yazmıyorum. Evet, yani 1000'den fazla ameliyat yaptım bu cerrahide. Hiçbir hastaya ağrı kesici yazmadım.
Hı hı. Yazmadınız.
Evet.
Ağrı kesici bile vermiyorsunuz.
Yok, hayır, hayır. Normal rutin basit bir işi varsa Ona taburcu olduğu gün itibariyle başlayabilir.
Hı hı. Başlayabilir işine.
Evet.
Çok güzel anlattınız.
Bu açıdan konforlu.
<laughs> Konforlu yani.
Evet.
Tabii teknoloji de çok ilerledi bu anlamda sanırım.
Tabii. Aynen.
Hani eskisi gibi değil her şey şu anda küçük kesilerle delik şeklinde anladığım kadarıyla.
Evet. Evet, evet.
Kapalı ameliyat dediğiniz ameliyat uyguluyorsunuz.
Hı hı. Zaten buna uygun. Diğer açık cerrahiye çok uygun değildir obezite cerrahisi.
Hı hı.
Yani biz bir morbid obezi açık cerrahi yapmak çok zordur.
Daha zor.
Tabii. <laughs> Daha zordur.
Evet. Sonrasında da hasta o nekaat süresi anladığım kadarıyla çok uzun bir süre değil. İş yaşantısına 2 gün sonra normal hayatına devam edebiliyor.
Evet. Evet. Aynen. Ya basit bir işi varsa, masa başı bir işi varsa taburcu olduğu gün gidip işini kontrol edebilir, bakabilir. Sıvılarını alacak zaten.
Sıvılarını alacak. Beslenme önce sıvı şeklinde gidiyor.
Evet, ilk 15 gün sıvı. İlk 15 gün yüksek proteinli sıvılar veriyoruz.
Hı hı.
15 günden sonra diyoruz ki hadi biraz yavaş yavaş yemeye başla. Yumurtaydı.
Mideye alıştıra alıştıra.
Aynen aynen. İşte yumurtaydı, peynirdi, böyle çorbalarla başlıyoruz.
Hı hı.
Birinci aydan sonra da her şeyden yiyebilir.
Normal yeme düzenine bir ay sonra tam teşekküllü hayatına geri dönüyor.
Evet. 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 Ama sizin bizim yediğimizin 5'te birini kadar yiyebilir yani.
Yiyemiyor ama iştah kesiliyor.
Az yer, evet.
Hı hı.
Evet.
İştah kesildiği için de.
Tabii tabii. Onun mekanizmasını anlatırım isterseniz sonra.
Evet, onu da yine bir program, evet gelirseniz benim çok ilgi alanım, çok merak ediyorum.
Bir cerrahi ayrıca bir konuşalım sizinle.
Tekrar ağırlamak sizi seve seve isterim.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim Gürhan Bey.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bekleriz tekrar. 8'de sağlık devam ediyor. Hanımlar hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.